Sedat Peker'in varisi olan Celal Han Peker hakkında bilinmeyenler. Celal Han Peker, Sedat Peker'in öz oğludur. Serdar Han Peker, Filiz Lina Peker ve Boğaçhan Talha Peker adında kardeşleri vardır. Avukat Özge Yılmaz, Sedat Peker ile iki bin sekiz senesinde birçok ünlünün de katılımıyla gerçekleştiği düğün töreninde dünya evine girmiştir. Rizeli olarak tanınan Sedat Peker'in oğlu Celal Han Peker'in kaç yaşında olduğu ise kesin olarak bilinmiyor. Celal Han Peker'in sosyal medya hesabı olan Instagram'da et celalhanpeker kullanıcı adı ile bir hesabı vardır. Celal Han Peker sosyal medya hesapları. Sosyal medya hesaplarını son derece aktif kullanan bir isim olan Han Peker, Instagram ve Twitter hesapları bulunuyor. Instagram hesabında doksan dokuz nokta üç bin takipçisi, Twitter hesabında ise elli nokta yedi bin takipçisi bulunuyor. Sedat Peker bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Sakarya'da dünyaya geldi. Aslen Rizeli olan Sedat Peker iki kez evlilik yaptı. Sedat Peker'in ilk evliliğinden iki oğlu, ikinci evliliğinden iki kızı bir oğlu var. Celal Han Peker, Sedat Peker'in ilk evliliğinden dünyaya geldi. Sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla dikkat çeken Celal Han Peker'in özel hayatına, eğitim bilgilerine dair bilgiler bilinmiyor.